Kutluyorum. Çok naziksiniz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Şöyle bir poz verelim.
Tabii tabii.
Buyurun, sağ olun.
23. Vergi Haftası'nı kutluyoruz Sayın Başkanım. Öncelikle teşekkür ederiz desteğiniz için. Değişik bir şey oldu.
Estağfurullah.
Amfi, elektrik, ses düzeni.
Evet. Ben de fırladım buradan, ne oluyor falan diye. Acaba bir tören mi unuttum acaba diye bir baktım, anladım hemen ondan sonra.
Bayağı güzel oldu.
Meslek Ticaret Lisesi,
Çekilirken dikkatimi çekti, fırladım.
Meslek Ticaret Lisesi ile irtibata geçtik. Onlar da öğretmen öğrencileri geldiler. Güzel bir şey olduğunu sanıyoruz.
Evet, çok güzel ya, yapmak lazım bunları yani. Halka sadece işte hayırlı olsun verginizi alıyoruz demek de olmaz tabii ki, bu güzellikleri yaşatmak lazım.
Görüntü de önemli.
Siz zaten meraklısınız bu işlere.
Elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz bir şeyler.
Ama çok gizli gizli hareketler yapıyorsunuz yalnız işte.
Gizli mi?
Ha.
Nasıl efendim? <laughs>
Gizli hareketler yapıyorsunuz.
Yok, duyurduk bütün etkinliklerimizi biz.
Hayır, o anlamda demedim, espri yaptım.
Estağfurullah.
De yeri aldın adı orada şey, vergi dairesinin yerini <laughs> tebrik ederim yani.
Aa, evet. Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Sessiz sedasız orası gümrüğe verilecekti.
Bizden önce biraz öyle, evet, biraz öyle olması gerekiyordu. Hakikaten dedik.
Çok iyi yaptınız. Eğer ses çıksaydı, çünkü orası gümrüğe gerçi gümrük şeydi, pasifizm içerisindeydi.
Evet.
İşte geçmek istemiyordu falan filan, öyle bir havası vardı. Sadece kağıt üzerinde gümrük diye konuşulmuştu.
Evet.
O büyük başarı, tebrik ediyorum yani.
Sayın Başkanım, personelimizin bile haberi var mıydı?
Verginizi kutluyorum.
Yok, birden çıktı.
Sonradan.
Bu Nisan ayında gündeme geldi. Ancak olgunlaştı Eylül ayında falan ben dedim ki hayırlı olsun.
O müthiş bir olay oldu.
Arsa yoksa elimizden alırlardı.
Çok güzel bir şey oluyor. Yoksa siz orada araba maraba falan filan sıkışıklık falan filan çok farklı.
Siyasiler, başkaları girerdi. Evet.
Nasılsınız, sizler de iyisiniz?
Teşekkür ederiz.
Siz de iyisiniz.
Sağ olun. Teşekkür.
Hanımefendi siz de iyisiniz. Çok önemli tabii ki. Her yerde yazıyor zaten vergi kutsaldır diye. O kutsallığı hem vergi dairesi müdürlerimiz sıcak yaklaşmak suretiyle halkımıza bunu anlatması lazım. Vatandaşımızın da verginin çok önemli olduğunu ve dönüşün kendisine olduğunu hissetmesi lazım. Bunu hissettikçe, vergiler tam verildikçe ülkemiz, çocuklarımız daha iyi geleceklere doğru yol alacaklar. İnanıyorum buna. Sizin çalışmalarınızda da hep başarılı olmanızı diliyorum. Kutluyorum haftanızı.
Teşekkür ediyoruz. Efendim işte bir de Ereğli'de kriz aşılsa çok daha her şey güzel olacak.
Ya.
Maalesef işte biz geleli 2 seneyi geçti. Krizin etkileri devam ediyor. Biz bunu nereden görüyoruz?
Maalesef.
İşte icra dosyalarından, mükellefin bize olan borçlarından aşılmadığını krizin hissediyoruz biz de.
Evet.
Çünkü mükellef sıkıntı içinde. Borcunu ödeyemiyor. Biz ihbarname gönderiyoruz, ödeme emri gönderiyoruz. Yani sıkılıyor insanlar da karşımıza ama bizim de asıl amacımız vergiyi tahsil etmek.
Ama ben
Biz de bunun için varız.
evet.
Çalışmalarımız bunun için.
Sizi hiç üzmeyen mükelleflerinizden de birisi Ereğli Belediyesi herhalde. Öyle tabir ediyor.
Çok teşekkür ediyoruz. Ben geçen sene de söyledim.
<laughs> Evet.
Ben İstanbul'da çalıştığım büyük vergi dairelerinde, Şişli gibi, Kartal gibi yani.
Evet.
Çoğu belediyenin ciddi borçları var vergi dairelerinde.
Evet.
Onun için sizi bir kere daha tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.
Evet. Evet, sağ olun.
Hiçbir sorun yaşamıyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.
İnşallah aynı hassasiyeti belde belediyeler de gösterir.
Bizim
Onların biraz sıkıntıları var. Tabii gelirleri de onların nispeten.
tabii herkesin sıkıntısı var, problemleri var.
O bakımdan arkadaşlar bazen güçlüğe düşüyorlar ama bizim en büyük prensibimiz sigorta, vergi gibi devlet olan borçlarımızı zamanında ödemek, ondan sonra diğer işlerimize bakmak gibi bir anlayışımız var. Yoksa biz de tasfiye olur neticede diye vergiye ve sigortaya gidecek olan paraların hepsini yatırıma dönüştürüp borçlanabiliriz.
Yatırım yapabilirsiniz.
Çünkü tahkim anlayışına alışmış herkes. Geçen sefer de ifade etmiştim. Bize tahkimde borçlar siliniyor. Bizim borcumuz olmadığı için böyle bir şey yok. Ama hiç değilse bize şu kadarcık bir, siz yaptınız onu sağ olun. Şu kadar bir kağıt verseler, böyle başarıyla vergilerini ödüyor deseler, onu başucumuza asalım. En büyük keyfimiz olacak bizim yani. Diğerlerinden farkımızın hiç değilse olması lazım. Vergilerini zamanında ödüyor şeklinde. Aslında o anlayışın gelmesi lazım. Nisan başında da 1/1 linkler girecek. Yani niyetimiz Haziran'dan itibaren bir ruhsat kesimine doğru gidip Ereğli'de inanıyoruz bir devrim olacak şeyde. Çok sağlam gidiyoruz. İmarda devrim olacak bu. Ve neticede de Ereğli'de bir ekonomik hareketlilik var. İnşaat sektöründe ve ona bağlı kuruluşlarda çok büyük bir ekonomik hareketlilik başlayacak inşallah. Mesela sizin orada adliye binası yapılacak. Adliye binasının yanında vatandaşın o çingenlerin falan affedersiniz oturduğu yerde falan binalar var. Onlar şimdi Max'la yukarıya doğru çıkacaklar. Etrafında yeşil alan bilmem ne falan. Tabanda yayılma değil, yukarıya doğru çıkma. Orada mesela şimdi vergi dairesi olduğu için daha şimdiden konuşmaya başlandı muhasebeciler, mali müşavirler, avukatlar
Evet.
İş merkezi
adliye olduğu için. Evet, tabii.
Kıymetlenecek oralar yani.
İş merkezi olarak da bayağı şey yapabiliriz.
Tabii. Biz de onların önünü açıyoruz. Yani böyle kat kısıtlaması bilmem ne falan getirmiyoruz onlara.
Sayın Başkan hastane kesinleşti mi? Hastane ne yapılıyor değil mi şu anda?
Yapılıyor. Tabii.
Başladı. Hızla gidiyor.
Hızla gidiyor.
Hmm. Çünkü bayağı hastaneye de ihtiyaç var ilçede.
Hızla. Benim gönlüm aslında vergi dairesi, adliye falan bu tarafta olsun isterim. Yani hastane çevresinde olmasını isterdim. Ama yer yokluğundan mecburen buralara yapılıyor.
Ben bu vergi dairesi projesi aşamasında bir mimarla görüşmüştüm. Orada dikkatimi çeken bir şey oldu. Sizin teleferik projeniz mi var Sayın Başkanım?
Evet.
Dedim harika ya, orada maketi de koymuş. Hayata geçecek mi, böyle bir şeyimiz var mı?
Kim koymuş?
Mimar.
Nerede? Ereğli'de.
<laughs> Ereğli'de. Mimar Fırat Mimar İlhan Bey.
İlhan.
Maket koymuş orada. Biz ona çizdik projeyi. Teleferik gördüm orada yani.
Teleferik bu şeyden Göztepe'den Elif Kulübü'nün yanına inecekti. Ancak Kaymakam Bey'le uğraşıyoruz sağ olsun. Onun birinci derecesi alan 25 bin metrekarede mülkiyet meselesi var. Hazineye dava açmış vatandaş 30 seneden beri. Orada yapılması mümkün değil. Daha yeni şimdi çizdirdim, hazırlattırdım. Biz Kestaneci'ye çıkarken bir 20 dönüm arazi aldık oradan. Ormandan kiraladık. Piknik alanı yapıyoruz yani. Müthiş bir piknik alanı yapıyorum oraya. Şu anda birazdan 3.30'da yine oraya gideceğiz.
Oradan başlayacak yeni projeye göre teleferik. Oradan Aktaş tepesine, top sahasının üzerindeki tepeye. O tepeden buraya gelecekti ama burası işte iptal. Buradan şu derenin kenarındaki otopark yapılan kahverenginin arkasındaki yere inecek. Böyle bir çalışmamız var. Onun üzerine çalışıyoruz. Yani hem turizm odaklı hem de yani
Çevresi değişecek.
ulaştırma amacında bile var. Ya buradan ben pikniğe gideceğim diyen, sahilden pikniğe, piknikten kalkıp sahile inmek isteyen oraya gelecek falan. Böyle bir şey.
Güzel olur, evet. O teleferik olması.
Bir de bu Brezilya'dan biraz etkilendim. Bunun böyle genişletilmesi, Rio'ya gitmiştim geçenlerde. Orada teleferikte İsa heykeline çıkıyorlar. 8 metre kaidesi var. Heykelin uzunluğu da 24 metre mi ne? Ellerini açmış böyle Hazreti İsa. Oraya binlerce insan birbirini çiğniyor yani. Para verip oraya çıkmak için fotoğraf çektiriyorlar falan. Dedik ya bizim de onların İsa'sı var, bizim de Atatürk'ümüz var. Atatürk ileri Akdeniz, Karadeniz derken, İzmir derken onu yaparız dedik.
Deniz.
Öyle bir proje daha yeni. Geçen burada revizyon tanıtımı falan yaparken onu da proje olarak önümüze sundular. Teleferikle giderken doğal güzellik olarak ne görüyorsun? Sahil mi görüyorsun? Betcan'ı mı görüyorsun falan. Onları da gösterdiler. Böyle bir projemiz var. Allah nasip ederse.
Güzel, güzel olur.
Evet.
Biliyorsunuz Eyüp'te, Eyüp mezarına çıkan bir teleferik var. Bayağı da büyük yani İstanbul'da.
Öyle mi? Ha, bilmiyorum ben. Evet.
Mezarına çıkan yüksek orası.
Evet.
Teleferik var. Yıllardır kullanıyorlar.
Çok güzel.